Hiç güçlü. Hiç güçlü. Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Bak onun işi bu tam ortaya maç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor smaç Yarışın ortasında atıyorum kulaç İş güç love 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 İş güç love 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 İş güç love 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 Love, love. İş güç love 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 Love, love. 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 Yeah. Valla bebek sandı ne denir ki Yokluk gördük bu nereden bilir ki Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum hey, Öyle bir getirir ki Ne dedin kesin dinlememişimdir Bu işleri hiç becerememişimdir Eğer bir şeye sahip olamadıysam Yeterince istememişim Ded -ded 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 Dedim dedi konum atıyorum gel Hak bir okay. seviyorum seni ben severiz. Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz Dedim ona makine değilim ama deneriz Dedi konum -de atıyorum gel Hak bir seviyorum seni Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Bak onun işi bu tam ortaya sımaç Yarışın ortasında atıyorum kulaç Işıkları kapat ve gözlerini aç Ve sabaha kadar devam ediyor maç Bak onun işi bu tam ortaya sımaç Yarışın ortasında atıyorum kulaç İş